Merhaba, evde turşu yaptığınız oluyor mu? Ben yapıyorum. Tarif veriyorum. Büyükçe bir lahanayı alıp videoda görüldüğü gibi doğruyorum. Daha sonra üzerine tuz ve sıcak su ekleyip beklemeye alıyorum. Bu arada havuçları ve kapya biberleri videoda görüldüğü gibi doğruyorum. üç baş sarımsak kullanacağım. beş litrelik kavanoza. Burada malzemelerim var. Birkaç limon tuzu eritiyorum. Şimdi suyunu süzdüğüm lahanaların üzerine önce kurutulmuş biber, sarımsak, sirke, tuz ve limon tuzu ekliyorum. Doğradığım kapya biber ve havuçları da ekleyip şöyle güzelce karıştırıyorum. Kavanozun dibine nohutları alıyorum. Daha sonra karıştırdığım turşuyu ekliyorum. Güzelce bastırıyorum. Sonunda tencerede kalan suyu kavanozun üzerine döküp uzun saplı bir kepçeyle, kepçenin sapıyla havasını alıyorum. Sıkıca kapatıp turşunuz iki hafta sonra hazır. Afiyet olsun. Tavsiye ederim. Kütür kütür, çok lezzetli.